Sevgili çocuklar, en son İ harfimizi gördük. İ harfini yaparken kolaydı. Büyük i'yi değil mi? Yukarıdan başlıyorduk. İkinci çizgiye kadar indik. En son noktayı koyuyorduk. Böyle bu şekilde yapıyorduk. Kolaydı. İ, İsmail, İnek, İbrahim gibi sözcüklerde İ harfi vardı. Küçük i'yi yaparken de şu iki çizgimiz arasına yapıyorduk. Şöyle noktayı üzerine koyuyorduk. İ. Bunlar noktasız olursa I oluyordu. Peki şimdi biz İ harfini gördük. Yanına L geldi. İl. İl. Peki İ harfinin yanına K harfi geldi. İk. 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 Peki şöyle olursa bu ildi. Şimdi la başlamış. Bakın li. Li. Başına A koydum. Ali oldu. Değil mi? Ali. Peki bu ne? Bu ik'di. İk. Önce i var bakın. Şimdi k'la başladık. Ki. Ki. İ gelirse başına İ, ki oldu. 2. 2. 2 rakamını yazmayı öğrenmiştik herhalde. 2 de şöyleydi rakam olarak. Evet, 2 rakamı idi. Peki diğer seslerimizi de bir hatırlayalım. Çocuklar hemen bir hece ile bu eldi. Değil mi? Bu da aldı. El ve A ile al. Peki bu neydi? Ek. Bu da ak'dı. Peki yer değişirse bu ne oldu? Şimdi L, E, E, E. Bakın L. Şimdi ne oldu? Önce L var bakın. La. Peki şimdi ne oldu?
K, K, E, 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 K. Şimdi ne oldu? Bu da yer değişirse K, K oldu değil mi? Peki kelime yazma çalışmaları nasıl? Ali'yi az önce yazdım. Mesela şöyle olursa bu neydi? İ. İ'nin yanına L getirdim. İle. Ali ile Ahmet mesela ile. Peki şöyle yazalım. Şu neydi? Kek. Değil mi? Kek. Şimdi ne oldu? Kek. Bakın Ali'de li vardı. Lik. Kek. Lik oldu. Keklik. Keklik. Peki şöyle olursa ne oldu? İl, il, ke oldu. İlke. İlke. Peki yazalım şimdi. Cümle yazalım birkaç tane de. A, Li. Ali. İ, ki. İki. Kek. Al. Cümlem bitti. Noktayı koydum. Ali iki kek al. Peki şimdi ne oldu? İl ke. İlke. Bunu biliyorsunuz hepiniz. El li. Elli. Kek. Kek. Al. İlke. Elli. Kek. Al. Şöyle yazarsak el Li. 50 İ 2 52 kek al olur o zaman. 52. Bakın cümle olduğu için büyük harfle başladım. 50'yi burada ne yaptım? Büyük harfle yazdım. 52 kek al. Şöyle yazalım bir de. A Li İ L. Ali ile İl Ke Ek Li. Noktayı koydum, cümlem bitti. Ali ile İlke ekli. Peki şöyle olursa ne oldu? Ali. Ali. Yine A La. Ala. Şunu seversiniz. Kek. Şimdi lik. Keklik. Ali. Ala keklik. Al. Evet bakalım. Ali. Ala. Kek. Lik. Al. Şöyle yazalım bir de. A La. Ala. Yine cümle başı olduğu için bak cümlenin başında hep büyük harfle başladım. Cümle yazıyorum. Ala. Kek. Lik. Ala keklik. L. K. Bak E var hep. L. K. Şimdi li oldu. Ala keklik L K li. Bu şekilde kelime ve cümle çalışması yapmış olduk. Dikkatli izleyelim ve bunları tekrar okuyalım çocuklar. İyi günler diliyorum.